Evet hocam, üç birlik bir galibiyet. Güzel bir oyun, neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ederiz öncelikle tebrikleriniz için. Ee, Eyüpspor'la burada bugün e, iyi bir müsabaka oynadığımızı düşünüyorum. Maçın başında istediklerimizi yapabildik mi? Kesinlikle kendi fikrim olduğunu söylüyorum. Kesinlikle yapamadık. Ee, şimdi şöyle bir şey var. İki haftadan beri maç oynamıyoruz. Onun öncesinde de bir boşluğumuz vardı. Maç eksiği takım halinde bu çok belli oldu. Ama e, doğru söyleyecek olursak golü bulduktan sonra gerçekten e, sahada bu sefer istediklerimizi daha rahat yapmaya başladık. Net kalecimize yapılan bir faulün gol verilmesinin iki dakika sonra, üç dakika sonra galiba yüzde yüz penaltımız verilmediği pozisyonda tekrar o pozisyonda gol atmamız, hemen reaksiyon vermemiz çok sevindiriciydi. Ee, ikinci yarıda tekrar oyuna iyi başladığımızı düşünüyorum. Üçüncü golü bulduktan sonra da rakip on kişi kaldıktan sonra da zaten biz de kullanmadığımız diğer oyuncuları kullanmaya çalıştık. Ee, iyi maç oldu ama ben şahsi fikrimi söylüyorum. Kendi takım adına çok çok istediğim tempoda bir maç geçtiğini söyleyemem. Çünkü e, bu takım daha iyilerini yaptığını ben biliyorum. Ama e, önemli olan çok iyi oynamadan da e, kazanıyorsak demek ki iyi şeyler yapıyoruz demektir. Şükür bugün bizim burada kazanmamız gerekiyordu yukarıya tutunmak için. Liderle e, biliyorsunuz altı puan farkımız var. E, şu anda e, rakibin durumu nedir bilmiyorum ama ben yine söylüyorum. Hafta içerisinde de söyledim. Bizim rakiple alakalı hiçbir durumumuz yok. Biz kim olursa olsun her maça kazanmak için çıkıyoruz. E, iyi maç oldu demeyi gerçekten çok isterdim ama bugün aslında mücadelenin olduğu ama futbolun çok fazla olmadığı bir gün geçirdik. Ama üç bir galip geldiğimiz için mutluyum. Ee, duran toptan goller attık. Sevindiriciydi. Sezon başından beri duran toptan golümüz yoktu. Ee, Valla şöyle söyleyeyim, elimizden geldiğince çocuklara bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Bugün takımımızın en önemli oyuncularından bir tanesi e, A takımda kadroda. Bir tane daha Alaaddin'de oyuncumuz var. O da A takımda kadroda. Ee, size her zaman söylüyorum en az üç tane oyuncu vereceğiz diye. Nasip kısmetse inşallah takım kaptanımız e, bugün Emre hem gol attı, sevindirici. Hem de inşallah e, ikincilik takımıyla kiralık olarak bir anlaşma sağladı. E, kazanmaya ve kazandırmaya devam edeceğiz inşallah.
Devam diyorsunuz diyor.
Aynen devam.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.